Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, AK Parti İl Başkanlığı ziyareti sonrası Siirt Valiliği tarafından düzenlenen 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki iftar programına katıldı. Siirt'in yeraltı zenginlikleri açısından petrol çıkardıkları kentlerden biri olduğuna dikkati çeken Bakan Dönmez, günlük yaklaşık 3300 varil petrol üretildiğini ifade etti.
Petrolün de çıkarttığımız kentlerimizden birisi. Günlük yaklaşık 3300 varil petrol üretiyoruz. 60-65 bin varil petrolü 3000-3500'ü Siirt ve civarından üretiyoruz. Aramalarımıza devam edeceğiz, artıracağız. Belki de bu rakamı 2'ye 3'e katlama potansiyelimiz var.
Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında buldukları doğalgazın müjdesini verdiklerini anımsatan Dönmez detayları aktardı.
Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında bulmuş olduğumuz doğalgazımız. O doğalgazı da çıkarttığımızda Siirtli'de, Ağrılı'da, Edirneli'de, Ankaralı'da aynı şekilde istifade edecek. Sizler kavli dua yapacaksınız. Biz de bizim arkadaşlarımız sahada fiili dua yapacaklar. Ve onu önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin 100. yılında inşallah sizin hizmetinize sunacağız.
İktidara 2002'de geldiklerinde sadece 5 büyük şehirde doğalgaz bulunduğunu hatırlatan Dönmez, vatandaşlar arasında bir ayrım yapmadıklarını kaydetti.
2002'de iktidara geldiğimizde sadece 5 şehirde, 5 büyük şehirde doğalgaz varken bugün 81 ilin tamamında 650 ilçe merkezimizde doğalgaz kullanıyoruz. Niçin? Bizim için Siirt'te yaşayan da, İstanbul'da yaşayan da, Edirne'de yaşayan da hizmetlere erişim açısından aynı hak ve hukuka ve eşitliğe sahip. Onun için vatandaşlarımız arasında bir ayrım yapmıyoruz. Bizden öncekilerde olduğu gibi.